TarihPlus.
Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün e, Osmanlı İmparatorluğu'nun tam kalbine dokunuyoruz.
tarihplus nokta com
Yani padişahın bizzat kendi el yazısıyla verdiği emirlere, Hatt-ı Hümayunlara bakacağız. Bunlar hani devletin zirvesindeki kişinin düşüncelerine, kararlarına, hatta belki ruh haline bile açılan çok kişisel bir pencere gibi.
tarihplus nokta com
Kesinlikle öyle. Çok özel belgeler bunlar.
Bu konuda da bize yol gösterecek ana kaynağımız T D V İslam Ansiklopedisi, Mübahat S. Kütükoğlu'nun yazdığı Hatt-ı Hümâyun maddesi. Amacımız ne peki? Yani bu belgeler sadece ne, onu anlamak değil, bize Osmanlı yönetimi hakkında, padişahın rolü, gücün işleyişi hakkında gerçekte ne anlatıyor onu çözmek istiyoruz.
tarihplus nokta com
Biraz şifre çözer gibi bu el yazılarının ardındaki anlamları senin için ortaya çıkaracağız. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım tabii. Şimdi Hatt-ı Hümâyun deyince en basit haliyle padişahın kendi el yazısıyla, yani bizzat kendi kalemiyle yazdığı her türlü yazı, emir, not, bunları kastediyoruz. Bu Osmanlı diplomasisinin e, kendine has bir terimi ve işin kilit noktası şu, doğrudan padişahın kaleminden çıkıyor olması.
Doğrudan padişahın el yazısı.
Evet, arada bir filtre yok, bir yorumlama katmanı yok. Doğrudan kaynağa ulaşıyoruz bir nevi.
Bu o devasa bürokrasi içinde gerçekten şaşırtıcı derecede kişisel bir dokunuş demek aslında.
tarihplus nokta com
Hani o resmiyetin ortasında birdenbire padişahın kendi elinin iziyle karşılaşıyorsun. İlginç. Peki bu kişisel notlar, bunlar hep aynı şekilde miydi? Yoksa farklı farklı türleri mi vardı?
Ha, evet, farklı türleri vardı elbette. Kaynağımız da bunları çok net bir şekilde e, üç ana kategoriye ayırıyor. Bu ayrım da belgenin nasıl ortaya çıktığına dayanıyor aslında. Birincisi, zaten var olan resmi bir belgenin, mesela bir fermanın üzerine eklenenler. Bunlara ünvanına yazılanlar deniyor. İkincisi, padişahın tamamen kendi isteğiyle, yani resen, boş bir kağıda yazdığı emirler, beyaz üzerine yazılanlar. Üçüncüsü de kendisine sunulan bir rapor, bir arz, hatta bir dilekçeye cevap olarak yazdıkları. Yani telhis, takrir gibi belgeler üzerine yazılanlar.
Tamam, o zaman ilkiyle başlayalım. Ünvanına yazılanlar. Gözümde canlandırıyorum da önümde böyle süslü bir ferman duruyor. Üzerinde padişahın tuğrası var ve hemen yanında belki üstünde onun kendi el yazısıyla bir not. Bu mu yani?
Aynen öyle, tam olarak bu. Genellikle önemli fermanların, beratların üzerine eklenirdi. Çoğunlukla da tuğranın hemen üstüne veya yanına.
İçerik olarak da en yaygın olanı belgedeki emrin e, kesinlikle uygulanmasını teyit etmekti.
Tarihplus nokta com.
Hatta böyle kalıplaşmış ifadeler var. Mucebince amel oluna. Yani gereği yapılsın. Bazen biraz daha vurgulu. Mucebince amel ve hilafından hazer oluna. Bu da gereği yapılsın ve sakın ha tersini yapma demek gibi bir şey.
Sakın tersini yapmayasın, gayet net yani. Ama anladığım kadarıyla sadece böyle basit onaylar değil bunlar. Kaynakta daha sert ifadelerden de bahsediliyor, değil mi? Yani işin rengi değişebiliyor.
Evet evet kesinlikle değişebiliyordu. Bazen övgü dolu sözler olabiliyor ama bazen de çok ciddi tehditler içerebiliyordu bu eklemeler. Mesela başın gerek ise mucebiyle amel oluna diye bir ifadeyle karşılaşabiliyoruz.
Oo.
Bu kelimenin tam anlamıyla eğer kelleni düşünüyorsan gereğini yap demek. Hatta bazen işi daha da ileri götürüp Kur'an ayetlerinden alıntılarla emrin değiştirilemeyeceğini, kesinlikle uyulması gerektiğini vurgulayabiliyordu padişah. Bu da bize otoritenin ne kadar doğrudan ve kişisel bir şekilde ifade edildiğini gösteriyor aslında.
Vay canına. Başın gerek ise bu gücün ne kadar keskin ve kişisel olduğunu hatırlatan biraz da tüyler ürpertici bir detaymış gerçekten.
Tarihplus nokta com.
Peki padişah durup dururken mi ekliyordu bu notları fermanlara? Nasıl oluyordu bu?
Genellikle hayır. Yani çoğu zaman şöyle işliyordu. Sadrazam bir telhis yani bir arz yazısıyla padişaha başvururdu. Neden böyle bir hattı hümayuna ihtiyaç duyulduğunu açıklar. Hatta bazen şey şu şekilde bir ifade uygun olur efendim gibi önerilerde bile bulunabilirdi.
Ha, anladım. Bir mekanizması varmış yani.
Evet, bir usulü vardı ve bu önemli emirler üzerlerindeki bu padişah notlarıyla birlikte devletin ana kayıt defterlerinden olan mühimme defterlerine de kaydedilirdi.
Anladım. Yani ilk tür var olan bir resmi işleme padişahın son bir kişisel mührünü vurması gibi bir şey. Peki ya padişahın aklına birdenbire bir şey geldiğinde veya bir konuya doğrudan hani müdahale etmek istediğinde, önüne bir rapor falan gelmeden yani?
İşte o zaman ikinci kategoriye yani beyaz üzerine hattı hümayunlara geliyoruz. Bunlar padişahın herhangi bir telhis, takrir veya başka bir başvuru olmadan tamamen resen yani kendi başına doğrudan yazdığı emirler. Konuları ise yani akla gelebilecek her şey olabilirdi.
Her şey derken ne kadar geniş bir yelpaze bu.
Tarihplus nokta com.
Biraz örnek verebilir misin?
Şöyle söyleyeyim, devletin genel işleyişi, mesela bir isyanın bastırılması emri, dış ilişkiler, diyelim ki yabancı bir elçiye yazılacak mektubun üslubunun nasıl olması gerektiği, halkın günlük yaşamı, mesela ekmek fiyatları, iaşe durumu, ki kaynağımız özellikle üçüncü Selim'in bu iaşe konusunda sayısız Hattı Hümayun yazdığını belirtiyor.
Hmm, ilginç.
Saray hayatıyla ilgili şeyler, mesela bir şehzadenin doğumu için şenlik yapılması emri, Cezalandırmalar, birinin sürgüne gönderilmesi veya idam kararı, mali konular, hazineden para çekilmesi, hatta sarayın iç işleyişi, mesela haremdeki Darüssaade ağasına veya kahya kadına verilen çok özel, çok mahrem talimatlar bile bu yolla iletilebiliyordu.
İnanılmaz bir çeşitlilik bu. Yani devletin en stratejik meselesinden sarayın en e, nasıl desem mahrem köşesine kadar her konuda padişah doğrudan emir verebiliyor. Bu onun nelere odaklandığı, neleri önemsediği hakkında filtrelenmemiş bir bakış açısı sunuyor bize gerçekten. Peki bu emirlerdeki hitap şekli nasıldı? Kime nasıl sesleniyordu padişah?
Hitap şekli de ilginç tabii ve hiyerarşiyi çok net yansıtıyor. En sık muhatap olan sadrazama genellikle benim vezirim gibi oldukça yalın, basit bir hitapla başlanırdı. Ama mesela sadrazam sefere çıktığında veya yeni atandığında durum değişir, çok daha uzun, tumturaklı, övgü dolu unvanlar yani elkab kullanılırdı. Diğer devlet görevlilerine ise genelde doğrudan makamıyla hitap edilirdi.
Tarihplus nokta com.
Sen ki falan yerin valisi falanca paşasın veya sen ki bostancı başısın gibi. Şeyhülislam veya padişahın kendi hocaları gibi ilmiye sınıfından önemli kişilere ise daha saygılı, daha hürmetkar bir dil kullanıldığı görülüyor.
Anlıyorum. Yani hitap bile başlı başına bir mesaj taşıyor aslında. Peki başka ilginç biçimsel özellikler var mıydı bu beyaz üzerine yazılanlarda?
Var var. Mesela bazen özellikle bir hediye gönderildiğinde kılıç, kaftan gibi emre şöyle başlanabiliyordu. Seni selam-ı şahalemle teşrif eylediğimden sonra malumun ola ki gibi bir selamlama ifadesi. Daha da ilginci, Osmanlı yönetim sistemi Tanzimat'la birlikte değişmeye başlasa bile bu tür doğrudan padişah emri geleneği özellikle yüksek rütbeli atamalar gibi kritik konularda devam etmiş görünüyor. Hatta ikinci. Abdülhamit döneminde bu tür emirlere bazen tarih ve imza bile eklendiğini görüyoruz. Sistem değişse de padişahın bu kişisel müdahale aracı bir şekilde varlığını sürdürmüş anlaşılan.
Bu da ilginç bir adaptasyonmuş gerçekten. Demek ki padişahlar değişen koşullarda bile bu doğrudan emir verme yetkisini ellerinde tutmak istemişler bir şekilde. Peki gelelim üçüncü kategoriye. Hani kendisine sunulan belgelere cevap olarak yazdıkları demiştin.
Tarih Plus nokta com.
Bu nasıl işliyordu tam olarak?
Bu üçüncü tür, yani telhis, takrir ve arz üzerine hattı hümayunlar, aslında padişahın önüne gelen yazılı metinlere verdiği doğrudan cevaplar. Bunlar sadrazamın sunduğu raporlar, yani telhisler olabilir, daha alt düzey görevlilerin sunduğu yazılar, takrirler olabilir, hatta halktan gelen dilekçelerin yani arzu hallerin özetleri bile olabilirdi.
Padişah belgeyi okuyor ve kararını veya yorumunu genellikle belgenin üzerine boş bir yerine yazı veriyordu. Hitap yine belgeyi sunana yönelikti. Benim vezirim, Kaymakam Paşa gibi kısa ünvanlar kullanılırdı. Bazen hiç hitap bile olmayabiliyordu. Den şaşırtıcı. Cevaplar inanılmaz derecede kısa olabiliyordu. Kaynağımız tek kelimelik cevaplardan bahsediyor. Verdim, verilsin, olmaz, varsın yani izin veriyorum anlamında, yazılsın.
Tek kelimeyle olmaz. Müthiş.
Evet. Bazen de birkaç kelime. Malumum oldu veya malumum olmuştur yani öğrendim demek. Tedarik edesin yani temin et. Manzurum oldu veya manzurum olmuştur, gördüm, inceledim anlamında. Cevap verile.
Tek kelimeyle olmaz.
Tarihplus nokta com.
Bu, padişahın mutlak otoritesini ve belki de önüne gelen iş yükünün fazlalığını çok net gösteriyor, değil mi? Hani önüne gelen yüzlerce meseleye belki de saniyeler içinde karar verip üzerine tek kelimeyle not düşüyor.
Aynen öyle. Bu kısalık hem o yetkinin tartışılmazlığını hem de belki de pratik bir gerekliliği yansıtıyor olabilir. Tabii ki eğer konu daha fazla açıklama gerektiriyorsa padişah görüşlerini çok daha ayrıntılı bir şekilde de yazabiliyordu. Ama bu kısa cevaplar evet, sistemin işleyişi hakkında bize çok şey anlatıyor.
Peki bu usul, yani belgelerin üzerine doğrudan not düşme yöntemi hep devam etti mi? Yoksa zamanla bir değişim oldu mu?
İşte burada önemli bir dönüşüm yaşanıyor. Bu doğrudan cevap verme usulü özellikle ikinci Mahmut döneminde yani bin sekiz yüz otuzların başlarında büyük ölçüde değişiyor. Padişahın el yazısıyla doğrudan belgenin üzerine yazdığı notların yerine padişahın emrini yani iradesini yazılı olarak bildiren Mabeyni Hümayun Başkatibinin yazdığı resmi yazılar almaya başlıyor. Yani padişahın kişisel notu yerine onun emrini aktaran daha kurumsal bir format olan İrade-i Seniyye yaygınlaşıyor.
Hmm, bu çok önemli bir değişim. Yani kişisel ve doğrudan bir müdahaleden daha bürokratik ve aracılı bir sisteme geçiş.
Tarihplus nokta com.
Bu devletin yapısındaki daha büyük bir değişimin işareti aslında, değil mi?
Kesinlikle. Bu Osmanlı yönetiminin o kişisel yönetimden daha kurumsallaşmış bir yapıya doğru evrildiğinin çok somut bir göstergesi. Ama ilginçtir ki bu eski usul tamamen de ortadan kalkmıyor. Nadiren de olsa padişahlar bu tarihten sonra bile doğrudan takrirlerin üzerine cevap yazmaya devam etmişler. Hatta bunlara tarih attıkları bile olmuş. Halktan gelen dilekçelere de benzer bir dönüşüm geçirmiş, her dilekçenin üzerine tek tek not düşmek yerine kararlar topluca sadrazamın bir üst yazısıyla bildirilmeye başlanmış zamanla.
Anladım.
Şimdi biraz daha pratik detaylara girelim istersen. Bu kadar çok Hatt-ı Hümayun'dan bahsediyoruz. Bunların hepsini gerçekten padişahlar mı yazıyordu? Yoksa hani yardımcıları falan mı vardı bu iş için?
Tarihplus nokta com.
Yani tek bir kişinin bu kadar çok belgeyi bizzat yazması fiziksel olarak da zor görünüyor sanki.
Bu çok yerinde bir soru. Kaynağımıza göre evet, büyük çoğunluğu bizzat padişahın kendi el yazısıyla yazılmış. Zaten belgenin bütün değeri, anlamı da biraz buradan geliyor. Ama tabii ki istisnalar da var. Zaman zaman özellikle padişahın iş yükünün çok arttığı veya belki sağlık durumunun el vermediği durumlarda, Mabeyni Hümayun başkatibi veya saraydaki başka güvendiği bir görevli tarafından yazıldığı da olmuş. Özellikle devlet işleriyle ilgili çok önemli konularda yazılacak Hattı Hümayunların taslaklarının yani müsveddelerinin Reisülküttab gibi üst düzey bürokratlar tarafından hazırlandığı da biliniyor.
Peki başkası yazdıysa padişah görmeden mi gidiyordu bu emirler, onayı olmadan?
Muhtemelen hayır, yani başkası tarafından yazılsa bile büyük ihtimalle padişahın onayından veya en azından kontrolünden geçiyordu. Hatta kaynağımızda çok ilginç bir örnek var. Üçüncü Selim'in başkası tarafından yazılmış bir Hattı Hümayun'u bizzat tashih ettiği, yani üzerinde düzeltmeler yaptığı bir belgeye rastlanmış.
Aa, ilginç.
Bu da kontrol mekanizmasının işlediğini gösteriyor. Bazı belgelerin arkasında ise kimin eliyle yazıldığına dair küçük notlar bile bulunabiliyormuş.
Bu da işin iç yüzüne dair güzel bir detaymış.
Tarihplus nokta com.
Peki ya tarihler? Belgelerin ne zaman yazıldığı belli mi? Bu tarihçiler için kritik bir konu olsa gerek.
Evet, bu gerçekten de tarihçiler için en büyük zorluklardan biri. Kaynağımız Hattı Hümayunların genellikle tarihsiz olduğunu belirtiyor. Bu durum tabii olayların kronolojisini tam olarak belirlemeyi, hangi emrin hangi olayla ilişkili olduğunu anlamayı oldukça güçleştiriyor.
Yani elimizde padişahın el yazısıyla bir emir var ama tam olarak ne zaman yazıldığını bilmiyoruz çoğu zaman. Bu bulmacanın önemli bir parçasının eksik olması gibi bir şey. Hiç mi istisnası yok bunun?
İstisnalar var tabii. Örneğin hazineden para çekilmesi için yazılan emirlerde bazen tarih bulunabiliyor. Ayrıca Sultan birinci. Abdülhamid'in diğer padişahlara göre bu konuda daha titiz davrandığı ve onun dönemine ait bazı Hattı Hümayunlarda tarihe rastlandığı belirtiliyor. Hatta ilginç bir girişim de olmuş bu konuda. Üçüncü Selim'in sadrazamlarından Koca Yusuf Paşa bu tarihsizlik meselesine bir çözüm bulmak istemiş. Padişaha hem beyaz üzerine yazdığı emirlere hem de takrirler üzerine düştüğü notlara tarih atmasını tavsiye etmiş ki ne zaman yazıldığı belli olsun diye. Ancak bu tavsiye pek kabul görmüş anlaşılan ve tarihsizlik genel bir kural olarak kalmış.
Bu durum belki de bu belgelerin daha çok anlık, operasyonel direktifler olarak görüldüğünü, uzun vadeli arşivlemeden ziyade hemen uygulanması gereken emirler olduğunu düşündürüyor bize.
Bu da ilginç bir bakış açısı. Belki de o anki aciliyet, gelecekteki tarihçinin işini kolaylaştırmaktan daha önemliydi onlar için. Peki son bir detay sorayım.
Tarihplus nokta com.
Yazı güzelliği. Sonuçta padişahlardan bahsediyoruz. Hepsi böyle usta birer hattat gibi mi yazıyordu bu emirleri? Yoksa
İşte bu da yaygın bir yanılgı olabilir aslında. Kaynağımız bu konuda çok net. Hayır, hepsi sanat eseri değildi. Hatta tam tersine kaligrafi ve imla açısından genellikle bozuk oldukları belirtiliyor. Özellikle dördüncü Murat ve dördüncü Mehmet gibi çok küçük yaşta tahta geçen padişahların ilk dönem yazılarında bu durum çok belirginmiş. Çocuk elinden çıktığı anlaşılan acemice yazılar bunlar.
çocuk padişahların acemice yazıları. Bu bile başlı başına tarihi bir an donduruyor sanki. Peki ya yetişkin padişahlar, onlarınki nasıldı?
Onlarda da durum değişebiliyor. Mesela İvri Mustafa'nın yazısı hem çok iri harflerle yazılmış olmasıyla hem de okunaksızlığıyla dikkat çekiyormuş. Hatta üçüncü Selim gibi kültürlü, sanatla ilgili bir padişahın yazılarında bile zaman zaman imla hatalarına rastlanabiliyormuş. Bu bize bu metinlerin öyle resmi cilalı belgelerden ziyade o anki düşüncelerin, emirlerin hızlıca kağıda dökülmüş halleri olduğunu bir kez daha hatırlatıyor aslında.
Yani padişahın el yazısı dediğimizde aklımıza hemen o zarif süslü hat sanatı gelmemeli her zaman. Bazen aceleyle karalanmış, hatalı notlar da olabiliyor. Hatta belki doktor reçetesi gibi okunaksız yazılar bile varmış yani.
Aynen öyle. Tabii ki istisnalar da var, onu da söylemek lazım. Bizzat usta birer hattat olan padişahlar da mevcut. Mesela üçüncü Ahmet ve özellikle ikinci Mahmut'un yazıları diğer padişahların yazıları arasında estetik açıdan en başarılı olanlardan kabul ediliyor. Yani özetle yazı kalitesi padişahın kişisel yeteneğine, aldığı eğitime, belki de o anki ruh haline ve emrin aciliyetine göre büyük farklılıklar gösterebiliyordu. Bu çeşitlilik bile başlı başına ilginç bir konu.
Tüm bu detaylar gerçekten büyüleyici. Peki şimdi biraz büyük resme dönelim. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra şu soruyu soralım. Peki tüm bunların anlamı ne? Neden bu yüzlerce yıl öncesine ait, bazen okunması zor, tarihsiz el yazısı notlar senin için, bizim için önemli olsun? Niye bunlara bakıyoruz?
Çünkü bu Hattı Hümayunlar bize Osmanlı İmparatorluğu'nun en tepesindeki gücün nasıl işlediğine dair eşsiz, gerçekten filtrelenmemiş bir bakış açısı sunuyor.
Padişahın o karmaşık bürokratik yapıyı aşarak ne kadar doğrudan müdahil olabildiğini birinci elden görüyoruz. Onun kişiliğini, mesela sabırsızlığını, titizliğini, öfkesini, belki merhametini, önceliklerini, karar alma süreçlerini, hangi konuları ne kadar önemsediğini bu notlardan e, okuyabiliyoruz bir nevi. Büyük stratejik kararlardan tutun da sarayın en basit tamirat işine kadar padişahın zihninin nelere odaklandığını bu belgeler sayesinde anlıyoruz.
Sanki padişahın omzunun üzerinden onun özel not defterine bakmak gibi bir şey bu. Devlet dediğimiz o soyut yapının en tepesindeki kişisel dokunuşu, o insan faktörünü görmemizi sağlıyor.
Kesinlikle öyle. Ve bunu biraz daha geniş bir çerçeveye oturtursak, bu belgeler Osmanlı idare sisteminin zaman içindeki evrimini de izlememize olanak tanıyor. Hani başlangıçta gördüğümüz o çok daha kişisel, doğrudan ve bazen anlık müdahalelerin zamanla nasıl işte ikinci. Mahmut döneminde bahsettiğimiz irade-i seniye gibi daha kurumsal, mabeyin başkatibi aracılığıyla iletilen, daha yapılandırılmış emirlere dönüştüğünü takip edebiliyoruz. Bu devlet yönetiminin kişisellikten kurumsallığa doğru giden uzun yolculuğunun somut izlerini taşıyor. Bize sadece padişahı değil, devletin kendisinin nasıl değiştiğini de anlatıyorlar aslında.
Evet, bugünkü incelememizin de sonuna yaklaşıyoruz sanırım. Hatt-ı Hümayunlar, padişahın yönetime vurduğu o çok kişisel damga, bazen sıradan bir onay, bazen hayat memat meselesi bir emir, bazen övgü, bazen tehdit dolu, kim zaman zarif bir hatla yazılmış, kimi zaman aceleyle karalanmış, imlası bozuk ama her biri ait olduğu döneme, o dönemin en güçlü figürünün zihnine ve devletin işleyişine dair paha biçilmez ipuçları taşıyan belgeler olduğu kesin.
Son olarak belki üzerinde biraz daha düşünebileceğin bir nokta bırakalım. Bu belgeler, yöneticinin kişisel dokunuşunun devlet mekanizmasındaki yerini ve etkisini sorgulamamıza neden oluyor aslında. Hani padişahın bu doğrudan müdahalesi bürokrasiyi hızlandırıp işleri kolaylaştırıyor muydu? Yoksa keyfiliğe ve belki öngörülemezliğe mi yol açıyordu? Peki ya bugün? Yani teknolojinin ve kurumsallaşmanın bu kadar ön planda olduğu modern yönetimlerde liderlerin kişisel inisiyatifleri, doğrudan müdahaleleri ne kadar görünür? Bu tür kişisel dokunuşların modern sistemlerdeki yeri, faydaları ve riskleri neler olabilir acaba? Yani o kişisel liderlik karizmasıyla kurumsal işleyiş arasındaki hassas denge nasıl kurulmalı? Belki de Hatt-ı Hümayunlar bu tür sorular üzerine düşünmek için bize tarihi bir laboratuvar sunuyor. Ne dersin?
Gerçekten üzerinde kafa yormaya değer sorular bunlar. Bu keyifli ve bilgilendirici keşif yolculuğunda bize katıldığın için çok teşekkürler.
TarihPlus.